Çünkü bayramda da buraları çok fazla dolu olduğu için kaçtık. Ama nedense insanlar bayramda özellikle otele gitmeyi tercih etti. Değil mi Hira?
Evet arkadaşlar, sizi güldürmek için buradayım.
Korunun dedikçe insanlar daha çok tatillere girdi.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Gitti.
Bakın. Çabuk bakın arkadaşlar, ayaklar yukarıda. Dalgayla Hira savaşıyor.
Dalgayla Hira savaşıyor.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Oh, dikkat et.
Ayaklar yukarıda geziniyorlar.
Patiler sonunda suyun üstüne çıktı mı? Şöyle çekelim. Manzara manzara.
Hadi.
Bizim olduğumuz yerde neredeyse insan yok gibi bir şey. Bakın ileride var birkaç tane. Hoppa! <laughs> Hira!
Bu gerçekten seni bile itekledi he.
Hira! Bu beni bile, beni bile derken sanki çok şişmanmışım gibi oldu biraz. Beni bile itekledi gerçekten. Boş, temiz, sakin, huzurlu. Değil mi Hira?
Arkadaşlar.
Sokmuyorum arkadaşlar. Hira'yı kalabalığa sokmuyorum.
Arkadaşlar şimdi sizin için yüzmeyi deniyorum.
Nere bakalım.
Dalgayı da savaş.
Hira'ya bu sene sözüm vardı geçen seneden.
Bakın.
Otel tatilleri vardı, bir iki tane istediği, gitmek istediği yerler vardı.
Arkadaşlar
Onlara bile gidemedik. Gidemedik değil, gitmiyoruz.
bakın. Bakın.
Gitmeyeceğiz büyük bir ihtimalle.
Bakın arkadaşlar. Ayak yukarı kalktı.
<laughs> Hira, Hira kendi kendine oynuyor kuzum benim ya. Aşk böceğim o benim, aşk böceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ha, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ah.
Ne söyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Oh.
Ay, bir dakika kendime geleyim.
Güzellik.
Gözlerim gitti.
Ay.
Sudan yandı. Arkadaşlar biliyor musunuz ben yüzmeyi öğrendim.
Söyle. <laughs> Annem bunu kaçıncı kez söyledim. Bebeğim benim ya.
Şöyle yüzüyorum. Böyle.
<laughs> Dalgayla birlikte yüzüyor. Yok yok. Artık simitle falan yüzüyor da. Bugün dalga çok. Şöyle kıyının kenarındayız.
Bakın.
Evet ama çok dikkat. Bak dalga geldiği an seni öyleyken atar. Kıyı bile olsa olmaz.
Vallahi değişik şekiller.
<laughs> Ay, Hira'nın ısrarı üzerine tekrar geldik.
Bakın arkadaşlar dalga.
Okullara az kaldı. Son bir, değil mi Hira? Okul öncesi minik bir tatil.
Bakın arkadaşlar dalgaya.
Minik dediğimiz de 15 gün. Dalga güzel, bir de su güzel. Ve şu an saat kaç arkadaşlar? Saat 7 falan. Akşam saatindeyiz aslında biz. Gündüz gelmedik, güneş çok falan diye. Biraz da yorgunduk.
Arkadaşlar. Bir dakika. Şu dalga gitti.
Dalga gelince ne yapıyoruz? Bakın. Koca dalga.
Evet, bak buradan da dur şöyle çekelim, bak orada da insanlar var.
Bakın arkadaşlar.
Asıl büyütelim mi birazcık? Çok hayır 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 Hiracığım. Dalgalar derin geliyor. Alçak bile olsa ben korkarım. Bu sene böyle ihmallerden dolayı birçok insan ölmüş. Alçak yerdeyiz diye güvenme. Alçağın bile tehlikesi var. Dalgalara güven olmaz. Çok yüksek yer. Baksana aşkım. Senin boyunu alabiliyorlar.
Durun arkadaşlar, sizin için çok az yüzeceğim.
Cücü. Bu benim prensesim. Yarın yüzersin. Bugün dalga çok.
Gördünüz mü yüzsek? Yana doğru, şuraya doğru yüzsek bir şey olur mu?
Yine bir gün jet ski'ni de getirelim.
Ha?
Bir gün jet ski'ni de getirelim. Bir kere de...
Şuraya doğru yüzsem bir şey olur mu?
Dur bir dakika, ben o tarafa geçeyim o zaman. Oo. <laughs> Gel. Dalgalarla boğuşuyor. Aman Hiracığım aman. Ya zaten şey, hani adım farkı var aramızda.
Hadi yine yapacağım. Yine yapacağım.
Hiç koruma görevlisi gibi. Hayır, bu tarafa.
Yine yapacağım şuraya doğru.
Saniye bırakmıyorum.
Yine yapıyorum.
Okey. Ay çok tatlıymış su ya. Hoppa. <laughs> Allah. Hoppa. Ah. Dikkat. Dikkat, arkanda dalga var. <laughs> Kalk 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 kalk. <laughs> İkinci geliyor. Kurtar kendini Hira. Hatta üçüncü. Oley.
Dördüncü değil.
Şu tarafa biraz geçelim bebeğim.
Hadi. Gel tamam.
Gel.
Dalgasız değil mi burası şu anda?
Yok dalgasız diye değil de şu çantamızın karşısına geçelim. Hira bıraktık. Başka da bir şey yok. Sadece bir çanta. O gitti Hira. Kıyıya gitti. Hoppa. <laughs> Köpük. Hira köpük partisi oldu Hira. Hira köpük partisi yapıyorsun.
Köpük partisi çok eğlenceli.
Şöyle gel aşkım benim. Gel bebeğim. Hira yüzeceğim diye beni bile sırılsıklam yaptın.
Şakaya var ya, sırılsıklam oldu.
Hira bir bay bay yap.
Tamam.
Gel.
Bir saniye. Şaka elimde.
Gel. Gel. Gel aşkım bu tarafa gel.
Oo, kafam dondu.
Hira bir öpücük ver. <laughs> Öpücük bir oldu.
Anne.
Annem.
Anne nerelere gidiyor?
Yavrum. <laughs> Oba!
Ama
<laughs> İkimiz birden uçtuk. Hira elimi yoldun. Elimi yoldun Hira. Ama sen gitme annem o tarafa.
ben burada şöyle durayım.
İyi hadi dur. Şapkaya bak. Hira dur. <laughs> O sırılsıklam yaptın beni.
Gidiyorum.
Çok güzel. Dur annem çok derin geldi.
Çok yoruldum.
<laughs> Dalgalarla boğuşmaktan yoruldun sen.
Anne ben geliyorum, sen gidiyorsun.
Ben gitmiyorum, dalgalar götürüyor.
Anne seni kurtaracağım.
Sen önce kendini kurtar küçük cüce.
Seni kurtarıyorum. Anne.
Oh.
Hadi arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.